Çekiyor muyuz? Çekebiliyor muyuz? Evet. Evet sevgili ruhtaşlarım. Bağlandık mı bilmiyorum. İzleyici yok. Herhalde bağlanmadık daha. Bakalım. İzleyici yok. Neredesiniz izleyicilerim? Bağlandık mı? İzleyici. Heh, tamam, yavaş yavaş geldik. Merhabalar sevgili ruhtaşlarım. Ayşegül Ergin Vlog Farkındalık kanalıma hoş geldiniz. Uçuşan saçlarımla beraber ben. Bu neydi? Samira mıydı? Neydi? Bir tane vardı ya böyle saçları öne gelen bir şey. Bak onun bile ismini hatırlamıyorum. <laughs> Ben ne dedim? Söz namustur dedim. Bu bir Ayşegül Ergin mottosu arkadaşlar ki gerçekten özel hayatımda da aynı şekilde. Hatta bu aralar böyle bir ev gayrimenkul alma durumlarım vardı. Onda bile bu noktada takıldık. Neden? Çünkü insanlar bunu bilecek arkadaş. Söz namustur. Sözü veriyorsan tutacaksın. Şimdi diyeceksin Ayşegül ne anlatıyor? Başlığı gördün zaten uzun zamandır. Sanırım ben bu başlığı 6 aydır çekmek istiyordum ama yapamıyordum bir türlü. Ne söz verdim? YouTube Ayşegül Ergin Tarot Bilinçaltı NLP kanalımda, yani diğer Ayşegül Ergin YouTube kanalımda son videomda dedim ki Ayşegül Ergin olarak Kaş'tan size selam vereceğim. Yüksek ihtimalle hani niyetine giriyorum, tam olarak söz vermiyorum ama yine de ağzımdan çıktı, söz esastır, söz namustur diyerek Kaş Antifelos Amfitiyatrosu'ndan size Karmik İkiz Alev videosunu çekmek için buradayım arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Yani ben de diyorum ki sözü söylüyorsan tutacaksın arkadaşım, değil mi? Söz veriliyorsa tutulacak. Sözler verildiğinde tutulmadığı için karmik ikiz alev durumları ile karşı karşıya kalıyoruz. Konuyu bağlamaya çalışıyorum aslında bir nebze. Çünkü hayatımızın her alanında zaten bu noktada karma dediğimiz sıkıntıya takılıyoruz. Yani bir şey ağzından çıkıyorsa o sana dönerek bumerang etkisiyle katlanarak iade olacaktır, gelecektir, geri gelecektir. Bunu yaparken de neye dikkat edeceksin tabii ki? Ağzından çıkan cümle karşındakinden ziyade evren tarafından ayna niyeti görerek sana geleceğini bileceksin. Bu ilişkilerde de oluyor, geçmiş yaşam enkarnasyonlarında da oluyor ki bugünkü karmik ikiz alev durumları genelde bu hayatta değil ama bu hayatta olanlar ve yaptıklarımızla da olabiliyor tabii ki. İlla çok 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 böyle ruhsal olarak geçmiş yaşamlarda olmak zorunda değil. Ama bir karma durumu varsa, hele ki bu atalardan gelen bir karmik etki durumuysa, işte örnek veriyorum, benim sülalemde ya da ailemde işte evlilikler sürmüyor. Sürekli bir boşanma oluyor. Bunlar atasal kayıtlardan, geçmiş yaşamlardan çok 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 reenkarnatif, yani biz buna enkarnatif diyelim, öyle geçelim. Bunu merak ediyorsanız lütfen araştırın. Kelimeyi şu anda açamayacağım çünkü bu başlık için 6 ay beklediniz. Sadece bu başlığa değinmek istiyorum. Enkarnatif olarak geçmiş yaşamlardan aldığınız etkilerle beraber, örnek veriyorum, geçmiş yaşamda bir önceki enkarnasyonunda, yaşamınızda İşte birinin çok canını yaktınız ilişkide, aldattınız, ihanet ettiniz, ne bileyim söz verdiniz, tutmadınız. Dolayısıyla oradan getirdiğiniz karmalar şu anda içinde bulunduğumuz, yaşadığımız hayatta ilişkilerinize yansıyor ve dolayısıyla hayatınızda karmik ikiz alevinizi veyahut iki önceki yayınlarımızda, bu bir seri, volüm 3 bu arada, konuya hani böyle dan diye girer gibi izleme. Kanalımız farkındalık kanalı olduğu için biz bunları ikiz alev, karmik partner ve ruh eşi başlığı adı altında volüm 1 ile başlattık. Dolayısıyla bu volüm 3 karmik ikiz alev. Bu anlatılmadı daha önceden. Bu karmik partner değil arkadaşlar. Tamam mı? Bakın bunun ikisinin ayırdığını edin. Dolayısıyla geçmiş yaşamda yaptığınız, yaşattığınız, karşı tarafa ödettiğiniz bedeller veyahut karma denince illa ya da karmik ikiz alev deyince aklınıza öcü gelmesin. Karma demek ne ekersen onu biçersin. Belki de çok güzel şeyler yaptın, karşılığını alamadın, bu hayatta alacaksın gibi de düşünebilirsin. Yani karman temiz de olabilir, karman kirli de olabilir. Ama bu karmik ikiz aleve değindiğimizde sadece ilişkiler babında anlatacağım bugün. Şimdi ikiz alevimiz daha önceki videolarımızda anlattığımız gibi arkadaşlar, yaşantımızda, yani şu anda içinde bulunduğumuz böyle etli kemikli bedenli bir şekilde şu anki hayatımızda tektir arkadaşlar, bir tane. Şimdi bu ikiz alevle alakalı şöyle yapayım da gelmesin, çok geliyor çünkü. Yapacak bir şey yok, rüzgar var bir yandan ama çok sıcak bu arada, çok güzel. Tarih de vereyim, zaten canlı yayın tarihimiz de yazacak ama olsun, ben yine de vereyim, çok güzel, hava sıcak. Buradan sonra havuza, denize devam edeceğim ben. Çok seviyorum denizi çünkü. Bugün neymiş? Dur söyleyeceğim size. 12, 13. 13 Kasım 2021 için video kaydımızı oluşturuyoruz. Tabii ki bu videomuzu her zaman izleyeceksiniz. Yani kanalımız el verdiği süreçte, kanalımızı büyütüp de bu anlattığım bilgilere beni motive ettiğiniz, izlediğiniz süreçte arz talep meselesiyle karşınıza geliyorum. En son videomu bu kanalda 6 ay önce çekmemin sebebi siz arz talepte bulunmazsanız, bu arz talep dengesi olmazsa dolayısıyla ben de motive olamıyorum, karşınıza gelemiyorum. Zaten zaman problemi çektiğim bir iş, mesleki hayatım var, özel hayatım var, ailevi hayatım var. Bir anneyim biliyorsunuz. Hem çalışan bir anneyim hem de sorumlu olan bir anneyim. O yüzden lütfen arkadaşlar ilk yapacağınız şey şu yayını izlemeden hemen alma verme dengesini koruyun. Bütün kanallarımda aynı şeyi söylüyorum. Aşağıdan abone değilsen lütfen abone ol. Bu anlattığım şey hiçbir yerde yok. Şahsi Ayşegül Ergin tecrübeleriyle ve araştırmalarıyla sizlere özgün bir şekilde sunuluyor. Tıpkı benim kendi kitabım, kendi masalını yarat kitabında da tamamen hiçbir kaynakça kullanmayıp da kendi düşüncelerimi aktardığım özgün kitabımda bilgi paylaşımım gibi. O yüzden kusura bakmayın ama ben bu bilgi paylaşımını özgün bir şekilde yapıyorsam like atılmasını, abone olunmasını ve izlenmesini hak ediyorum. Dolayısıyla bu dengeyi kurduğumuz takdirde bu videolarımı, bu bilgilerimi bu hayatta paylaşmaya devam edeceğim. Ama aksi takdirde denge kurulamazsa bu zaten bilgileri başka bir yerde bulamazsınız. Bende olan bilgiler mezara girecek, paylaşamayacağız. Siz de soru işaretlerinizle gideceksiniz. Ama ne olacak? Bu yayını izlemekle hayatında bazı şeyler, hatta birçok şey, özellikle ikili ilişkilerindeki kısır döngülerinle alakalı canını yakan, sıkan, işin içinden çıkamadığın, mutsuz olduğun, üzüldüğün konuların aydınlanmasını yaşayacaksın. Ücretsiz rehberliğini alacaksın. Kanalımıza abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Katıl butonum yok hala.
Dolayısıyla sizden talep ettiğim şey, bu bilgileri paylaşmadan önce enerji niyetime, kanalıma, rehberliğime, helaline girmek istiyorsan ne dedik? Karmayı olumlu da oluşturabilirsin, olumsuz da oluşturabilirsin. Bu isteklerimi yapmazsan olumsuz karmayla senin de hayatında sana da destek verilmeyecek. Bana destek vermezsen, bu isteklerime, talebime, niyetime dahil olmazsan. Ama işte bu taleplerime karşılık evet ya bu kadın burada bizimle özgün bilgilerini paylaşıyor, mecbur değil, ücretsiz paylaşıyor, gitmiş bizim için Kaş'ta zamanını ayırmış, tatilin ortasında verdiği sözü tutmuş, tiyatroya gelmiş, hem bakın tiyatroyu gösteriyor hem ambiyansını size canlı canlı yaşatıyor. Bak bant kaydı bile değil, direkt canlı ile geliyorum. Boğaz patlatıyorum. Bunları yapmak zorunda olmadığımı çok iyi biliyorsunuz. Siz de zorunda değilsiniz ama bunlar bir görev arkadaşlar. Ben size bunu sunuyorsam sizler de bana yayınımı, kanallarımı takip ederek, abone olarak, destek vererek, izleyerek bu şekilde beni motive etmenizi temenni ediyorum. Aksi takdirde videolarımı çekmeyeceğim. Çekmek zorunda olduğum için de çekmiyorum. Evet ekmek param, evet profesyonel işim ama başka bir şey bulurum, yaparım, en azından karşılığını bulurum ama buradan karşılık almazsam dediğim gibi ben karşılık almadığım dengesiz hiçbir iletişimin içerisinde bulunmuyorum. Bu benim şahsi tercihim ve böyle bir rehberlik sunuyorum herkese. Şimdi gelelim yine karmaya. Karmik ikiz alev bir tanedir arkadaşlar. İkiz alevimizin karmik cinsidir. Karmik partnerden farklıdır. Karmik partner hayatımızda zaten daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz gibi bizim ikiz gerçek ikiz alevimizle aramıza giren, bizim düşük frekanslı ikiz alevimizin frekansını yükseltip hazır paket haline getirip bize sunan, yani özetle espriyle bu şekilde anlatmıştım. Yine bu şekilde örnekle gideceğim. Sunan kişidir. Yani karmik partner, taklit partner araya girer, tık çıkar. Görevini tamamlayınca tabiri caizse defolur gider. <laughs> Dolayısıyla karmik ikiz alev böyle değildir. İkiz aleviniz, zannettiğiniz kişi karmik ikiz aleviniz de olabilir. Bunu nasıl ayırt edeceğinizi bir önceki ikiz alev videolarımı izleyerek ve bugün bu çekeceğim yayını sonuna kadar izledikten sonra arasındaki farkı kendin artık istişare ederek zaten ikiz alev misiniz, karmik ikiz alev misiniz? Bunun bir şekilde zaten ayırdına ulaşacaksın diye düşünüyorum. Şimdi karmik ikiz alev adı üstünde. İkiz alevdeki o tutkuyu, o enerjiyi, o tek olan, o senin ikiz alevin bu hayatta bir tane, sen de tabii ki doğal olarak onun diğer yarısısın, ikiz alevisin. Tutku hakimdir. İkili ilişkilerde özellikle aşk, tutku, şehvet vesaire ilişkisidir. İkiz aleviniz anne baba olamaz arkadaşlar. Dolayısıyla hayatınıza giren cinsel tercihiniz veyahut ilişki tercihiniz neyse hiç fark etmeksizin eril ve dişilin bir bütün halidir ama bunu tutkuyla, sevgiyle, aşkla bir bütün harmanlanmış bir şekilde alev alev adı üstünde ikiz alev şeklinde yaşadığınız bir partner düşünün. Bu sizin ikiz aleviniz de olabilir bu arada. Hani karmik ikiz aleviniz başka, ikiz aleviniz farklı olmak zorunda değil. İkiz alev tektir. Bu ikiz aleviniz normal bir ikiz alev de olabilir. Birinci volüm, volüm 1'de izleyin onu. Bugün anlatacağım karmik ikiz alevde ikiz alevin şartlarına göre çok daha sert, inanılmaz sınavları olup da yıpratıcı, dengeye gelene kadar ilişkide olabilir. Zaten bunun da farkı diğer normal ikiz alevden. İkiz alev süreci zaten zor bir süreç. Bir de karmik ikiz alev olduğunda daha da sürecimiz ekstra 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 zorlaşıyor. Sebep çünkü bir taraf Genelde eril taraf oluyor ama her zaman eril enerji olmak zorunda değil. Bazen dişil enerji de bunu yapabiliyor. Eril enerjiler genelde frekans olarak ikiz alev, dişil ikiz alevinin diğer yarısına göre daha düşük frekansta oluyorlar. Yani dişil frekansımız, ikiz alevimiz ilişki içerisinde gayet ruhsal uyanışına geçmiş, bu konuları araştıran, mesela beni izleyen, aydınlanma yaşayan ya da biz bu ilişkide neden yaşıyoruz, manevi boyutuna bakabilen, fark edebilen taraftır genelde dişil enerjiler. Çünkü duygu odaklıdır dişil enerji. Eril ve dişil enerji ne demek derseniz de yine kanalımda eril ve dişil enerji ne demektir videosundan da onu da detaylı izlemenizi tavsiye ediyorum. Hepsi birbirine bağlantılı çünkü, tamam mı? Ve eril enerjiler genel olarak farkındalıkta, ruhsal uyanışta veya işte bu ikiz alev süreçlerinle ilgili genelde ne ikiz alevi ya, öyle şey mi varmış, maneviyat neymiş, duygu neymiş, ne sınavıymış, ne enkarnasyonuymuş gibi böyle birazcık açıkçası dünyevi boyuta takıldığı için, bedensel boyuta baktığı için daha çok ruhani boyuttan uzak kalan, sınavların da bir o kadar tabii ki reddeden, vermeyi reddeden, frekansını yükseltmeyi de dişil ikiz aleviyle dengelenmeyi de reddeden bir eril enerji yüzünden genelde olur. Şimdi oradan diyorsunuz, biliyorum benim canım ruhtaşlarım diyor ki, o karmik ikiz alevimizin eril kafasına, işte niye o zaman bu ruhsal uyanışına girmiyor, farkında değil, bizi de böyle işte cebelleştiriyor, canımızı çıkarıyor, problem yaşatıyor gibi mesela düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu onun zihinsel hali ya da aklıyla, zihniyle yaptığı bir şey değil. Adı üstünde ikiz alev bir ruhani süreçtir. Onun geçmiş yaşamlarındaki yaşattığı, yaptığının bedellerini veya işte vermesi gereken sınavlarını hayat bu hayatta çıkartıyor. Yani şu anda içinde bulunduğumuz hayat onun karşısına bu hayatta, bu yaşamda çıkarıyor. Çıkardıktan sonra da tabii ki o da sınavını ne kadar çabuk verirse ikiz alevlerin karmik durumları, yani karmik ikiz alevye başlığımız, karmik durumları, sıkıntılı durumları çözülüyor, frekanslar eşdeğer oluyor ve diyor ki karmik ikiz alevin normal ikiz aleve ve kavuştuğun, birbirinizle anlaştığın ya da işte birbirinize frekans olarak eşdeğer düştüğün noktaya bir şekilde o noktaya denk düşebiliyorsunuz. Ortak paydada buluşabiliyorsunuz. Ama karmik ikiz alevlerdeki dediğim gibi eril veya dişil, o düşük frekansta olan, sınavı reddeden karmik ikiz alev neymiş, ikiz alev neymiş, ruh eşi neymiş, maneviyat neymiş, böyle hani vardır ya işte ruhani boyutu reddeden modeller. Genelde bu tip ikiz alev süreçlerinde eğer partnerinizin böyle her şeyi reddeden, ruhsal süreci uyanışı reddeden, enerjiyi reddeden, enerjiyi reddeden kendini reddediyordur zaten ki düşünsene durum vahim yani. İşte durum vahim olduğu için de siz bu ilişkide kavuşup eş frekansa gelene kadar ikiz alev süreci evren sizi bir araya getirmiyor. Dolayısıyla ne oluyor? O cebelleşirken sizin de canınız acıyor. Neden? Çünkü diyorsun ki ya öf, bununla benim aramda çok güzel enerji var. Çok güzel bakışıyoruz, çok güzel ten uyumumuz var, çok güzel duygularımız var. Biliyorum bu benim normal partnerim değil, bu benim ikiz alevim ya, hissediyorum ama Canımı okudu yani. Hani olmaz olaydı. Bağımı kesmeye çalışıyorum, kesemiyorum. Aklı başına gelmiyor, düzelmiyor. Hani o var ya bizim o tarot kanalımızdaki işte o eril enerjinin veya işte o problemli tarafın baktığımız, yani bir aklını başına topla, bir ruhsal uyanışa geç, bir frekansını yükselt deyip de yükseltemeyen modeller kolektifteki işte onlar sizin karmik ikiz alevleriniz olabilir. Hepiniz ikiz alev ilişkisi yaşayamazsınız arkadaşlar. İkiz alev ilişkisi yaşayanlar seçilmiş kişilerdir. Seçilmiş demek bazı şey böyle deme, ne yani peygamber gibi falan. Hayır. Yani şunu diyorum, oranlı olarak seçilmişliği herhangi bir mükemmelliyetçilik ya da işte ay ben ikiz alev süreci yaşıyorum, güzel. O da ben yaşamıyorum şimdi ben kötü müyüm falan, öyle değil. Sadece belli bir paya verilmiş. Atıyorum dünya üzerinde %20'lik %30'luk bir kısma verilmiş bu görev. Anlatabildim mi? Hepinizin ilişkisi ikiz alev olmayabilir. Belki de %80'dir, bak onu da bilmiyorum. Ben farazi konuştum şu anda ama herkes ikiz alev değil. Bazı seçilen insanlar var. İşte ben de bu seçilen kişiler, beni bulan, zaten frekansla beni bulacaksınız. Benim kanalıma abone değilsen bu video senin karşına çıkacak. Ben bir misyon elde etmiş lider, ikiz alev rehberiyim arkadaşlar. Bu benim ruhsal misyonum, vizyonum zaten ikisinden biri. Ha diyeceksin sana biri görev mi verdi mi? Hayır. Şuramdan ben o görevi biliyorum zaten. Yani herkes kendi hayatta amacını bilmeli diye düşünenlerdenim. Dolayısıyla böyle bir rehberlik veriyorum, böyle bir rehberim. O yüzden bu yayınları çekiyorum. Açıkçası evet, benim de ruhumu rahatlatıyor. Çünkü sizi şifalandırmak, size bir şeylere katmak demek benim hayatımda bir şeylerin çözülmesine de vesile oluyor. Yani sonuç olarak birbirimize ruhani boyutta görünmez iplerle birlikte bağlıyız. Bu sebeple sizlere bu videoyu çekmek istedim. Şimdi biraz daha detaya girelim. Şimdi bu karmik ikiz alevlerle ilgili nasıl bir şey yaşarsınız? Ben farzı misal size anlatacağım. Tamamen birebir kendi düşüncelerim, tespitlerim ve hiçbir yere okumadan, hiçbir kimsenin düşüncesine bakmadan kendi tecrübelerimi bilgi aktarımı şeklinde size çekmiş olduğum bir videodur. Teliflidir dolayısıyla. Yani bunlar tamamen benim buramdan gelen ve hayatımdaki tecrübelerimden gelen ve verdiğim 10 senelik bireysel ilişki koçluklarından, tecrübelerimden, istatistiklerimden benim Ayşegül Ergin adı altında zaten elde ettiğim bilgiler doğrultusunda size özgün sunduğumu bunları tekrar hatırlatmak istiyorum. Hani Ayşegül Hanım neye göre, kime göre, neye göre, kime göre, bana göre. İster dinle, ister dinleme. Belki doğru, belki yanlış, ben bilemem. Sadece dinleyeceksin. Belki sana uyacak, belki de sana şu anda uymayacak ama yıllar sonra bir izleyeceksin beni tekrardan. Bugün reddedip gideceksin, videoyu kapatacaksın. Çünkü hepinizin bilinç seviyesi, frekansına göre zaten birbirimizle eşdeğer düşüyoruz. Uymayanlar zaten açacak, ne diyor, ya, ne zırvalıyor bu diyecek, gidecek ama 3 sene sonra beter bir şekilde maalesef öyle oluyor. Çünkü hani derler bir musibet bin nasihattan iyidir. Bu ikiz alev süreçleriyle ilgili sıkıntı yaşadığında, bilgi aramaya çalıştığında benim bu anlattığım videoya gelince diyecek ya bu kadın anlatmış ya zamanında görüyorum, sen aynısını yaşıyorum şu anda. O yüzden sadece yaşamış olmanız değil, yaşıyor olmanız veya yaşayacak olmanızla beraber potansiyelde böyle bir şey tecrübe etmeniz anda yaşamanız da kafi. Yani evrende zaman yoktur. Bunu unutmayın lütfen. Ve örnek olarak anlatıyorum ikiz alevlerde nasıl şeyler olabilir? Ya arkadaşlar sınavlarınız ve Çatışmalarınız, tartışmalarınız çok sert olur. Yani aranız yoktur. Ya siyahsınızdır ya beyazsınızdır. Gri'niz yoktur. Bir gün çok böyle keyifli bir şekilde kahvaltınızı yaparsınız, kahvenizi içerken bir bakarsınız hatta evlenmişsinizdir. Her şey çok yolunda gidiyordur. Saçma sapan bir sebep yüzünden bir çatışmaya girersiniz ama orada aslında iki tarafın da kendindeki karmayı dönüştürmesi gereken bir bilinçaltı korkusu ve sınavı yatar. Negatif gölge alanınız yatar. Zaten ikiz alevler birbirlerini aynalamak için ve birbirlerine sınavlarını, bilinçaltındaki karanlık noktaları, karmalarını özgürleştirmek ve dönüştürmek için zaten bir araya getirir. Yani bu karmik ikiz alev durumları şey değildir. Ay ben eşimi buldum, çok mutluyum, eller havaya, hadi ah hiç sınavımız da yok, bu beni çok iyi anlıyor, benim aradığım doğal işte ideal partner değil. İkiz alev bir ruhsal süreçtir. Ha, içinde duyguları da zirvedir. Zirve ya bildiğin aşk, sevgi, şehvet, tutku. Duygu diyorum yalnız, olumlu duygu demedim sadece. Öfke, nefret, kızgınlık, patlama, tolere edememe ya da yıkıcılık. Yani diyorum ya arası yoktur arkadaşlar. Ha diyeceksin hep böyle mi devam ediyor? Yo. Karmalarınızı verirseniz karmik ikiz alevde karmik kalkıyor. İkiz alev sürecinizde bir dengelenmeye geliyorsunuz. O nasıl oluyor tabii ki? Çok ciddi bir ruhsal bir uyanış gerektiriyor. İki tarafın frekansının eşdeğer noktaya gelmesini ve kendilerinde iyileştirmesi gereken alanlara artık olgunlaşarak bakmaları ve kabul etmeleri gerekiyor. Zor bir süreç arkadaşlar. Dolayısıyla bunu herkes başaracak diye bir kaide de yok maalesef. Yok yani. Mesela ben kendi karmik sürecimde daha yeni yeni, bak şöyle söyleyeyim sana, o 12 senelik, 11-12 senelik karmik sürecimde daha yeni yeni dengeye gelmeye başladığımı hissediyorum. Neden? Ben zaten dengedeyim. Çünkü ikiz alevin bilinçli olan kısmındayım ya, zaten bilinçli olmasak buraya karşınıza gelmeyiz. Bu kadar da hani şey yapmayayım, alçak gönüllülük yapmayayım. Olan budur. Düşün yani benim karmik ikiz alevim, ben bilinçli olan tarafı oldum zaten herkes tarafından <laughs> tasdikli gördüğünüz gibi ben kendimi biliyorum. Ama benim karşımdaki taraf eril enerji olarak sizin yaşadığınız, birçoğunuzun yaşadığı karmik ikiz alevindeki gibi reddediyor, bağlantıyı kabul etmiyor, nefret ediyor, kötü sözler söylüyor, bazen iyi yaklaşıyor, bazen işte hırsına, öfkesine, bazen kıskançlığına yeniliyor, bazen seni ezmeye çalışıyor. Bak bunların hepsi örnek bu arada. Karmik ikiz alevde neler oluyor en azından dinliyorsun şu anda. Ya da işte az önce verdiğim örnek, böyle her şey süt liman giderken, her şey çok güzelken bir bakıyorsun hiç ummadığın bir anda çat, bir ayrılık, bir kavga, bir kopuş, ana karakolluk oluyorsun, garip garip şeyler oluyor ama bakın bu olumlu veya verdiğim olumsuz örnekler hepinizin hayatında bir fiil birebir aynı olacak diye bir şey yok. Hemen sonra şey zannetmeyin. Aranızda bakın bunlar çok hassas noktalar. Bunu özellikle değinmek istiyorum. Söz ağızdan bir kez çıkar çünkü. Dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi ben burada olumsuz olanlardan bahsettim ya, işte tabiri caizse dedim hani karakolluk olduğunuz. Şimdi sen orada şiddet gör. Ondan sonra asla hiçbirimizin kabul etmeyeceği, kadına veya erkeğe fark etmez, birbirimizin fiziksel alanına darp edelim, gasp edelim. Ondan sonra sen de ki ay bu benim ikiz alevim, ben bunu hoş görmeliyim. Sakın arkadaşım bakın buraya sakın diyorum. Buraya vurgu yapıyorum. Burası kimse tarafından ve hiç kimse hiçbir şey tarafından kabul edilecek bir şey değil. O senin karmik ikiz alevin değil. Öyle bir karmik ikiz alev zaten hayatında olmaz olsun. Öyle bir şey yok. Asla şiddeti Menfileştiremeyiz ya da böyle meşrulaştıramayız ya da herkesin kabul edilebilir ya işte olur öyle şeyler deyip de ikiz aleve sığınacak şekilde o noktaya getiremeyiz. Böyle bir şey asla yok. Bak bu otursun. Buna parantez açtık, attık. Tamam mı? Burası anlaşıldı. Sadece demeye çalışıyorum ki hani geçişleriniz fazla olabilir. İşte dediğim gibi hani siyahı beyazı vardır, grisi yoktur gibi, dengesi yoktur. Genelde dengesiz ilişkilerdir. Frekans bozuktur çünkü. Hani biriniz 6 frekanstır, biriniz 1 frekansınızdır. Tabii bunu bahsettiğim bütün duygularla birlikte yaşıyorsan genelde ikiz alevin olur. İşte tutku duyarsın, sevgi duyarsın, şehvet duyarsın, aşk duyarsın, ne bileyim aklını başından alır. Kızdığın zaman deli gibi öfkelenirsin içinden. Bağ kesmeye çalışırsın, ritüel yaparsın, kesemezsin. Arkadaşlar aklıma gelenleri anlatıyorum zaten hiçbir yerde bulamayacaksınız dediğim gibi tekrar. Dolayısıyla Allah görüntü var mı? Ben şu an görüntüyü görmüyorum. Gitti görüntü. Neyse artık sıcak oldu makine. Yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar. Bunu da volume 4 şeklinde yaparız. Ben sözümü tuttum. Şimdilik ikiz karmik ikiz alevle ilgili vereceğim bilgiler bunlar. Ayırt edebileceğiniz noktalar. Benim karmik partner ikiz alev ruh eşi Volume 1 birinci başlangıç videomu bu kanalımdan, hesabımdan izleyerek 1'i, 2'yi izleyerek, bugün de 3'ü izleyerek arasındaki farkları zaten kendin ayırt edebilirsin. Cihazım kapanmadan ben gidiyorum. Dediğim gibi Volume 4'te ve bir sonraki videolarımızda lütfen abone olun, beğeni yapın ve izlendiğini göreyim. En azından değdiğini göreyim. Dengeyle sizlerle buluşmak ümidiyle bakalım ne zaman dengeyi kuracağız. Ne zaman tekrar inşallah 6 ay sonra gelmem. Sözümü tuttum. Kaş, Amfitiyatro'dan, Antifellos Kaş'tan size selam olsun arkadaşlar. Ayşegül Ergin sözünü tuttu. Şimdi de siz sözünüzü tutun, dengede buluşalım. Hadi bakalım biraz göstereyim size biraz. Ondan sonra gideyim. Bak yukarıda görebiliyor musunuz? Tandem atlayış yapmışlar paraşütle dağdan. Baba Dağı diyecektim. Fethiye'ye gitti aklım. Burada şey var. Uyuyan Dev Dağı var arkadaşlar. Oradan atlıyorlar. Burası da böyle. Burası o güzel, hani tepeden daha güzel görünüyor ama şimdi çıkamayacağım oraya. Yoruldum. Burası da arkadaşlar deniz. Böyle komple Kaş'ın denizini her yerini görüyor. Şimdi bu tarafı biraz dağ tarafı, bu tarafı deniz. Karşıda Meis Adası var zaten biliyorsunuzdur. Orada liman ağzı var. Bakarsınız Kaş'la ilgili vlog da çekerim. Belli olmaz ama amacımız bugün başlığa hizmet etmekti. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.